Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Ben iyiyim, bugün birazcık yorgun kalktım. Ama yine de enerjimi yükseltmeye çalışıyorum. Enerjimizi hep birlikte yükseltelim. Bugün ne yapacağız? Mutfak dolaplarını sileceğiz. İç, dış, üst, alt komple silmeyi düşünüyorum. Ama önce üst kısımdan başlayacağım. Bugüne üst kısmı bitirebilirsem benim için çok büyük bir başarı olacak. Bugün eğer alt kısma geçemezsem yarın da alt kısmı devam edeceğim. Şimdi mutfak dolaplarının içini komple indireceğim. Parça parça indirip ve içindeki düzeni de değiştirmek istiyorum. Çünkü benim mutfağım çok küçük. Dolaplarım da yetersiz. Mesela benim mutfağımda tek çekmece burasıdır. Çatal, kaşık, bıçaklarım burada duruyor. Bir de şu fırının altında bir çekmece var. Orada da kepçelerim, işte servis kaşıklarım, tahta kaşıklarım duruyor. Başka hiçbir çekmece yok kullanabileceğim. O yüzden de çatal bıçaklarım burada istif gibi duruyor. Ayrıca şu köşedeki dolaplarda altta üstte şöyle içeriye doğru bir şey var, pay var orada. Kullanışsız yani, tam bir kare değil. Hele şu alt taraf, altta böyle fırının tarafına doğru bir oyuk var. Çok sinirlerim bozuluyor. O yüzden çok kullanışsız mutfağım. Şimdi tekrar kullanabileceğim şekilde düzenlemek istiyorum. Yerlerini değiştirmek istiyorum. Bir de bazı şeyleri ayıklamak istiyorum. Bakalım bugün ne kadarını yapabileceğiz. O zaman size keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle mutfağım tezgahını komple boşaltıyorum. Masanın üzerine yerleştiriyorum ne var ne yok. Bu köşe, herkesin mutfağında böyle bir köşe vardır. Böyle eline geçenler, işte pekmezler, ilaçlar, böyle şeyleri koyduğu bir köşe vardır. Benim köşem de burası. <laughs> Ve üst raflarım tamamen bitti. Tezgahımı da temizledim. Alt kısım kaldı, alt dolaplar. Onları da müsait bir zamanımda yapacağım. Şimdi size içini göstermek istiyorum. Bu en sağ tarafın üstünde smoothie yapmak için böyle blenderım var. Normal blenderım, işte mikserim, bu setim var burada yukarıda. Elektronik aletlerim var yani. Bu kısımda kahvaltı takımının bardakları, bardak altları, küçük işte zeytin, reçel koymak için kaplar var. Arkada çaydanlığı ve şekerliği var. Burada da kahvaltı takımının yine servis tabakları ve iki tane ortaya tabak var. Bir de ben şöyle zeytinlik aldım. Onları kullanıyorum. Onları da buraya koydum. Burası böyle.
Gayet ferah bir şekilde görünüyor. Diğer tarafta en üst kısımda kadehler ve böyle bir tane sosluğum var. O lazım oluyor. O yüzden onu çıkarmadım. Burada baharatlarımın geri kalan kısımları. Şurada iki tane büyük kadehim var. Onlar başka hiçbir rafa sığmıyor. O yüzden oraya aldım. Arkada kahve makinesinin filtresi var. Şunlarda bitki çayları var. Ve burada da baharatlığıma sığmayan diğer baharatlarım var. Şurada bir adet kürdan. Ve bu baharatlığımız çok güzel oldu. Çok kullanışlı oldu. Altta pekmezler, ballar, üstte baharatlık. Dediğim gibi arkada şeker, çay, filtre kahve. Burada da yine kahvaltıda kullandığımız tatlılar var. Tuz burada kaldı ama olsun. Tuz zaten elimin altında olması benim için daha iyi. Şöyle görünüyor burası da. Bu kısımda yine ortaya salata servisi yapmak için kullandığım tabaklar bulunuyor. Burada şöyle kuplarım var tatlı için. Burada da bambu tabaklı şöyle fincanlarım var. Ve burada da bir yemek takımım daha var. Şöyle şu şekilde. Bu da. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Bu da 4 kişilik. Şurada da kaselerim var. Bunları da işte çerez koymak için, bazen ortaya işte turşu falan koymak için kullanıyorum. Yine burada da kullanmadığım hiçbir şey yok. Gayet ferah görünüyor. Bu borcam kısmını ben azaltamıyorum. Çünkü mesela şurada sunumluklarım var. Bu sunumluklar normal günlük hayatta kullanmıyorum. Mesela şunları günlük hayatta kullanmıyorum ama mesela toplu bir misafir geldiğinde ya da bir doğum günü, organizasyon, etkinlik bir şey olduğunda bunlar çok işime yarıyor. O yüzden elimden çıkaramıyorum. Şu makarna tabaklarını da mesela menüde sadece tek makarna varsa ya da ortaya böyle büyük bir salata yapmak istersem kullanıyorum. Burada da yine borcamlarım, karıştırma kaplarım var. Ve asıl bu kısım bardak kısmı. Benim çay bardaklarım farklı bir yerdeydi. Ve benim elimde çok fazla bardak olduğu için çoğu kupalarım özellikle çok fazla olduğu için çoğunu eledim. Elimde sadece bunlar kaldı. Şu yukarıda büyük su bardakları, küçük su bardakları ve sadece şu kısımda kupalarım kaldı. Şurada işte ayran içerken pipetli bardaklarım var. Ayran içerken kullanıyoruz. Hoşumuza gidiyor. Burada kahve yanı su bardaklarım. iki tane şöyle kahve yanında kullandığım sunumluk, işte lokum, çikolata koymak için. Burada kahve fincanlarım ve burada da çay fincanlarım. Arkada da çay tabaklarım var.
Bu kısım da gayet bence ferah oldu. Buranın en üstünde de bir tane el blenderım, işte küçük kek kalıpları var, silikon tart kalıbım var. Bunlar da Bosch'un otokuk aşçısı var. Onun parçaları. Onu da arada kullanıyorum. İşte tezgahımda yer olsa tezgahıma çıkaracağım ama burada da 12 kişilik düz beyaz yemek takımım var. Şuraya da <laughs> şu köşede sarmaşığım vardı. Onu da şu köşeye aldım. Şuradaydı. Şunlar da evden gidecek olanlar, elediklerim. Bu kadar parça çıktı evden kullanmadığım.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Aslında mutfakta daha yapacak çok işim var. Dediğim gibi alt dolaplar temizlenecek. İşte kapısı silinecek, penceresi silinecek. Mutfakta bir masam var. Onu daha önce görmüştünüz, siyah masa. İşte onu elden çıkarabilirsem oraya bir ek dolap yaptırmak istiyorum. Hem elektronik aletlerimi koymak için hem de gördüğünüz gibi yani şeye sığmıyor, olmuyor. Alt kısım daha karışık. Alt kısma geçtiğimizde görürsünüz. Yani dediğim gibi yapılacak daha bir sürü iş var ama şu anda zaten devam edemeyeceğim. Sanırım deterjanlarla fazla haşır neşir olduğum için bir baş ağrısı geldi. Umarım keyifle izlemişsinizdir videomu. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.